Aha. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Silah alıp beni dövecekti. Vuracaktı. Öldü mü lan bu? Allah Allah. Ben vurmadım bak bunu. Lastiğini <laughs> patlattım, motordan düşüp öldü ya. Al bakalım. Düşürdüm. Allah. <laughs> Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? <laughs> Ay, o da öldü. Oh. Öleceksem yanımda adam da götüreceğim. Bu kadar. Aa, bu da öldü. <laughs> Bunlar kaç kişi geldi? 4 kişi geldi. 4 kişi gelip bir kişi mi çıktılar? Galiba. <laughs> Sonra dur. Dur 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 dur. Bak. Görüyor musun? Şu dörtlüyü. Bak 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 bak. Diyorlar ki alana gidelim. Burada çatapat kopuyor. Sırayla adamlar ölüyor. Demiyorlar ki buraya gelmeyelim. Bak yaldır yaldır koşup geliyorlar. Bak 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 bak. Bak bak adamı kovalıyor. Bak burada adamı kovalıyor. <laughs> Bak düşünsenize siz alana gitmeye çalışıyorsunuz. Çatlan biri arkanızdan sizi vurmaya çalışıyor. <laughs> O yumruk mu sallamış lan orada? Mermileri yumrukla dojlamaya çalışmış ama olmamış. <laughs> Abi ben gider onun çalmasına çalarım ama ben oraya gidene kadar vurulurum bir araba, bisiklet falan. Koş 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 koş. Hadi lan, hadi lan. Aldım lan. Aldım lan. <laughs> Çaldım. <laughs> Lan çık oradan.
A few moments later.
Aa, bunun da benzini bitti. Al işte. Lanet olsun yapacağınız işe. Garibanın arabasını çalarsan bu olur işte.